Evet, e, yani bu gece de konuşmamak elde değil. Çünkü seçime beş kala hala daha bu ülkenin kurumlarını yerle bir etmeye bu atanmış hükümet diyeyim, atanmış başbakan diyeyim, bakanlar diyeyim, yerle bir etmeye devam ediyor. Yarın yine konuşmam var ve yarın sağlığı konuşacağım. Ama az önce Doğuş Hanım'ın söylediği gibi sağlığı bitirdiniz, eğitimi bitirdiniz, ekonomik durum ortada ve en önemlisi ağzınızdan düşürmediğiniz yüce meclis, yüce devlet, önemli kurumlarımız deye deye kurumlarımızı ne hale soktuğumuz ortada. Protokoller bir devlette, egemenliği olan bir devlette, kendi ülkesinde, meclisinde hazırlanır. İlgili muhalefetle istişare edilir, tartışılır, anayasaya uygunluğuna bakılır, hukuka uygunluğuna bakılır ve ilgili ülkeyle gidilip o ülkeye konuşularak bu protokol karşılıklı imzalanarak yürürlüğe konur. Ama maalesef siz bunu Ankara'da hazırlanıyor, size imzalattırılıyor ve geliyorsunuz mecliste, komitede anayasa uygun mu değil mi tartışmaları başlıyor ve e, bunu tüm kurumlarımız, tüm e, paydaşlar da dikkate alınmayarak alelacele geçirmeye çalışıyorsunuz. Hatta bir bugün bir şey daha duydum. Eğer bunu bugün geçirmemiş olsaymışsınız, maaşlar ödenemeyecekmiş. Öyle dendi. Maaşlar ödenemeyecekmiş bugün. Bu ay, ay sonu. Bunlar böyle konuşuluyor şimdi. Yani siz hep kendi iradeniz, kendi yapınız, kendi kişiliğiniz yok mu? Hiç mi kişiliğiniz yok, hiç mi iradeniz kalmadı ve hep talimatlarla, hep söylenenlerle ne söylenirse onu yapacaksınız. Ve ben çağrı yapıyorum sol tarafımdaki yirmi dokuz milletvekiline. Kendinize gelin. Zaten gidiyorsunuz. Ülkenin kurumlarını peşkeş çekmekten vazgeçin. Vazgeçin. Çünkü Ne kurum bıraktınız, ne meclis bıraktınız, ne başbakanlık bıraktınız. Bugün üst düzey bürokratlar, bürokratlar tutuklanıyor. İşte başbakan hakkında bugün bir takım iddialar. Sahte diplomalar havada uçuşuyor. Meclis başkanına kadar gelen iddialar, milletvekillerinize gelen iddialar ve hala daha bu ülkede Sayın Başbakan çıkıyor ve diyor ki Ankara'ya gittim, Türkiye'ye gittim, gerekli ekonomik istişareyi de yaptık ve istikrara devam edeceğiz Kuzey Kıbrıs'ta. Doğru. Neyin istikrarı? Yolsuzluğun istikrarı, vurgunun istikrarı, adaletsizliğin istikrarı, anayasa tanımama istikrarı, kurumları yerle bir etme istikrarı ve daha neler neler. Artık bu ülkeye zarar vermeyi bırakın. Bu ülkeye zarar vermeyi bırakın ve bir an önce istifa edin. Bu halkın önünü açın. Seçimden de korkmayın. Seçimden korkmayın. Çünkü korksanız da bu sandık kurulacak. Bu ülkede bu sandığın kurulmasından kaçamazsınız. Ve gün geçtikçe, gün geçtik sonra size verilecek tepki çok çok daha büyük olacak. O yüzden bir an önce istifa edin ve halkın önünü açın. Ben fazla uzatmayacağım, detayına girmeyeceğim. Ee, ilgili arkadaşlarımız detayı anlattı. Ama yeter artık. Yani bu ülkeye verdiğiniz zarar yeter. İradenizin olmadığı anlaşılmıştır. Kendi kendi kendinize karar ver, ver, veremediğiniz anlaşılmıştır. Zaten nereden anlaşılmıştır? Bugün sekiz saat meclisin açılmasını bekledik. Çünkü size karşı taraftan belli kişiler tarafından baskı yapılıyordu. Bu protokolü bugün geçirmez, geçirmeniz lazım. Geçirmezseniz eğer yapacağımızı biliriz diye size telkinler geliyordu. Bunu, bu uydurma bir şey değildir. Bu bir gerçekliktir. Zaten yaşadıklarımız da bunu gösteriyor. Evet, yani benim size çağrım, oylamada yaparken bir daha elinizi vicdanınıza koyun. Çok, bu olay çok önemlidir. İyi düşünün ve oylamayı ona göre yapın. Erkut Bey de söyledi. Sorumluluk hepinizindir. Ve yarın eminim ki yirmi dokuzunuzun da resimleri boy boy bu ülkenin kuzeyinde dolaştırılacaktır. Bunu da bilin, bilmiş olun. Beni dinlediğiniz için saygılar sunarım.